19 Mayıs 1919'da Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından Türk milletinin bağımsızlığı ve egemenliği uğruna milli mücadele yolunda ata yurdu Anadolu topraklarına Samsun'da ilk adım atıldı. Bazı tarihi olaylar vardır ki zaman onları unutulmaz kılar. Bazı zaferler vardır ki milletlerin kaderinde dönüm noktası olmuştur. Ya istiklal ya ölüm parolasıyla başlatılan milli mücadele Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki dönüm noktasıdır. Türk milletinin kurtuluş mücadelesi 19 Mayıs 1919 tarihinde Samsun'a atılan o ilk adımla başladı. Samsun'a ayak basışının taşıdığı önem, Atatürk'ün Büyük Nutku'nu 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkışıyla başlatmasından anlaşılmaktadır. Ayrıca Atatürk'ün kayıtlarda doğum günü belli olmadığından daha sonraki yıllarda kendisine doğum günü sorulduğu zaman 19 mayıs tarihini doğum günü olarak ifade etmiştir. Büyük Önder daha milli mücadelenin başından itibaren köhneleşmiş fikirlere, milleti geriye götürmek isteyenlere karşı yegane çarenin gençlikte ve genç fikirlerde olduğunu görmüş, çağdaş zihniyetle yetişecek kuşakların gelecekte eserini daha da geliştireceğini, onu her türlü tehlikeden koruyarak ebediyen yaşatacağını hissetmişti. Bundan dolayı Atatürk en büyük eserim dediği Cumhuriyeti gençlere emanet etmiş ve milli mücadeleyi başlatmak üzere Samsun'a çıktığı 19 Mayıs tarihini Gençlik ve Spor Bayramı olarak Türk gençliğine armağan etmiştir. Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'nda çok iyi savaşmasına karşın yenilgiden kurtulamadı. Ateşkes Antlaşması 30 Ekim 1918 tarihinde Limni Adası'nın liman kenti Mondros'ta demirli bulunan Agamemnon zırhlısında imzalandı. Bu nedenle Mondros Mütarekesi olarak isimlendirilir. Mondros Mütarekesi'nin koşulları çok ağırdı. Almanya'ya bile dayatılmayan koşullar Osmanlı'ya dayatıldı. Mütareke imzalandığında Mustafa Kemal Suriye'de oluşturulmaya çabalanan bir ordular grubunun başındaydı ve bu ordular grubuna Yıldırım Orduları Grubu adı verilmişti. Ancak Yıldırım Orduları grubu lağvedilince Mustafa Kemal de Adana'ya gelerek trenle İstanbul'a hareket etti ve çok şanssız bir biçimde 13 Kasım 1918 tarihinde Haydarpaşa'da trenden indi.
Şanssız diyorum çünkü aynı gün İngiliz, Fransız, İtalyan, Yunan ve Amerika Birleşik Devletleri gemilerinden oluşan bir donanma İstanbul'a gelmiş ve toplarını kente çevirerek demir atmışlardı. O Mustafa Kemal ki o gemiler ve onların getirdiği askerler Çanakkale'yi geçmesinler diye kendi askerlerine "Size taarruz etmeyi değil, ölmeyi emrediyorum" demişti. Şimdi o kahramanlık günlerinin ardından o gemileri İstanbul'da görmesinden daha şanssız, daha acı verici ne olabilirdi? Haydarpaşa'dan karşıya geçerken bindiği tekne bu savaş gemilerinin arasında kendine yol ararken yanındaki yaverine döndü ve daha sonra tüm yurda yayılacak olan o umut verici sözcükleri dile getirdi. Geldikleri gibi giderler. Gerçekten de geldikleri gibi gittiler. Ama ne sıkıntılar, ne acılar, ne özveriler pahasına. Mustafa Kemal, Pera Palas Oteli'nde bir oda tutarak İstanbul'daki durumu yakından izlemeye başlamıştı. Aslında o dönemde ön plana çıkan üç yaklaşım görülüyordu. Bunlardan biri İngilizlerin insafına sığınarak şerefli bir barış sağlayabileceklerini sananların düşüncesiydi. Damat Ferid'in ve hatta Padişah Vahdettin'in de paylaştığı bu düşünceyi savunanlar İngiliz Muhipleri, yani İngiliz Dostları Cemiyeti adıyla bir dernek oluşturmuşlardı. O dönemin kısır tartışmaları içinde varlığını bir ölçüde hissettiren aydınların ağırlıklı olduğu bir grup, Amerika Birleşik Devletleri'nin manda yönetimini talep ediyordu. Nihayet üçüncü bir grup daha vardı ki, bunlar mücadele ederek bağımsızlığı yeniden sağlamanın gayreti içindeydiler. Ancak işin bu aşamasında hiç kimse yeniden bir silahlı mücadeleye girişilebileceğini düşünmüyordu. Mustafa Kemal'in silah arkadaşları da tam bir umutsuzluk içindeydiler. Oysa ki Mustafa Kemal Anadolu'da bir direniş hareketi örgütlenebileceğini düşünmekteydi. Bu nedenle arkadaşlarının moralini düzeltmeye ve Anadolu'daki kolordu ve tümenlerde görev alma konusunda özendirmeye çabalıyordu. Ordu terhis edilmişti ama neredeyse sembolik denebilecek bir biçimde 9 kolordu kurulmuştu. Bu kolorduların tümen ve alaylarının çoğu salt kağıt üzerinde vardı. Fakat her ne olursa olsun o sıkıntılı dönemde Anadolu'daki kuvvetler tek düzenli güçtü ve bağımsızlıktan yana olan yurtsever subayların oralarda görev almaları çok önemliydi. Mustafa Kemal birçok tümenin başına arkadaşlarının atanmasını sağladıktan sonra kendi de Anadolu'ya geçişin çarelerini aramaya başladı.
Atatürk'ün Falih Rıfkı'ya anlattıkları okunursa Atatürk'ün kendini Anadolu'ya Sultan Vahdettin'in gönderdiğini, yola çıkmadan bir gün önce saraya veda etmeye gittiğini ve sultanın kendisine övgülerde bulunduğunu ve armağanlar verdiğini anlatır. Ama Vahdettin'in amacı Atatürk'ün deyişiyle kendi saltanatını kurtarmaktır. Fakat daha sonra Anadolu hareketinin halk egemenliğine dayanan bir nitelik kazanması üzerine bu hareketi boğmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Örneğin iki kez ayaklanarak ulusal kuvvetlere güç günler yaşatan Ahmet Anzavur'a paşalık unvanını vermek gibi. Mustafa Kemal ve arkadaşlarını kafir ilan eden Dürrizade Abdullah Efendi'nin fetvasının İngiliz uçaklarıyla atılmasını sağlamak gibi. Kuvayi Milliye'ye karşı bir hilafet ordusu Kuvayi İnzibatiye'yi kurmak, Mustafa Kemal ve arkadaşlarını idama mahkum eden Nemrut Mustafa Mahkemesi'nin bu kararlarını onaylamak gibi akla gelmedik şeyler yaptı. Zaten savaş sonrasında ülkesini terk etmek zorunda kalması da bu harekete nedenli karşı olduğunu gösterir. Bu arada Birinci Dünya Savaşı'nın sonucu ortaya çıkan konu ve sorunları çözümleyebilmek ve yapılacak barış antlaşmalarını hazırlamak üzere Paris'te Versay'da yapılan barış konferansında neler olup bittiğini ana hatlarıyla anlatmak istiyorum. Versay'da ipler İngilizlerin elindeydi. Her ne kadar Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Wilson bu konferansla ilgili çok umutlu idiyse ve dünya barışının bir daha bozulmamak üzere burada gerçekleşeceğine inanıyorsa da aslında herkesi ya da en azından galip devletleri yani İngiltere, Fransa, İtalya ve Amerika Birleşik Devletleri'ni tatmin edecek bir anlaşma metni oluşturması son derece güçtü. İngiltere'nin şerefli bir barış tasarısı sunacağını sananlar çok hayal kırıklığı yaşadılar. Çatalca'nın batısında kalan Trakya topraklarımız Yunanistan'a veriliyordu. Tüm Arap dünyası elimizden alınıyor, Anadolu'da bağımsız bir Ermenistan ve özerk bir Kürdistan kuruluyordu. Geri kalan topraklarımız nüfus bölgelerine ayrılıyordu. Azınlıklar ve kapitülasyonların durumunun tartışılması ileriye bırakılıyordu. Yani neresinden bakarsan bak kabul edilebilir şeyler değillerdi. Osmanlı delegeleri bu taslağı reddederek geri döndüler. Fakat yapabilecekleri herhangi bir şey de yoktu. Bu arada Yunanistan Başbakanı Venizelos Kongre Sekreteryasına başvurarak Batı Anadolu'daki Rum nüfusunu bahane edip Anadolu'ya asker çıkartmak istedi. Yunanistan'a İzmir'e asker çıkartması konusunda izin verildi. Ancak bu izin gizli tutulacak ve İtalya'nın bile haberi olmayacaktı. Ve 15 Mayıs 1919'da Yunan birlikleri hemen hemen hiçbir direnmeyle karşılaşmadan İzmir'e çıktılar.
İtalya karşı çıkma fırsatını kaçırmıştı. Diğer müttefiklerden de bir ses çıkmadı. Ama çok ilginç bir biçimde bu konu İngiliz politikacılar arasında yoğun tartışmalara neden oldu. O dönemde İngiltere Başbakanı olan Lloyd George tüm siyasal kaderini bu politikaya adamıştı. Bir başka ünlü İngiliz siyaset adamı Winston Churchill ise bu politikanın çok yanlış olduğunu söylüyordu. Türkler çok ağır yenilgi aldılar. Orduları dağıtıldı. Moralleri bozuldu. Şimdi önlerine nasıl bir anlaşma metni koyarsak koyalım imzalamak durumundalar. Ama Yunanlıları Anadolu'ya çıkartırsak bunlar yeniden silaha sarılır ve tüm planlarımız suya düşer, diyordu. Zaman Churchill'i haklı çıkardı. Daha Yunan birliklerinin İzmir'i işgal haberleri yurda yayılmadan 16 Mayıs 1919 sabahı Mustafa Kemal İstanbul'dan ayrılmıştı. Galata rıhtımından Bandırma vapuruyla çıktığı yolculuğunda Mustafa Kemal'e gemi kaptanı İsmail Hakkı Durusu dışında 18 kişi eşlik etmekteydi. Ancak İngilizler de verdikleri izne pişman olmuşlar ve Bandırma vapurunu geri döndürmek için bir savaş gemisi yollamışlardı. Ama Bandırma vapuru bata çıka ve kıyı kıyı giderek bu takipten kurtuldu. Atatürk 19 Mayıs 1919'da Samsun'da Anadolu toprağına ayak bastı. Anadolu'da onu bekleyen ve ona güvenen bir Türk milleti vardı. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı bir milletin uyanmasını sağladı. Sonrasında Amasya Genelgesi'ni yayınlayan Mustafa Kemal sırasıyla Erzurum ve Sivas'a giderek Türk milletinin emperyalist güçlere karşı bağımsızlık ve bütünlüğünü koruduğu Kurtuluş Savaşı'nı başlatmış oldu. Bir millet zaferlerini sonraki kuşaklara aktarabildiği ölçüde muzafferdir. 19 Mayıs 1919 unutulmamıştır, unutulmamalıdır.